Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. En sıcak gelişmeleri anı anına kaçırmamak için hemen web sitemiz memurlar haber nokta com'da dört D Taşeron bilgilendirme kısmında sizleri haberleştiriyoruz. Kaçırmamak için saniyesinde story atıyoruz. Instagram'da linki videonun altında var, tıklayın. Instagram sayfamızı takip edin arkadaşlar. Saat on dört kırk beş itibariyle kamu çerçeve protokolünün için içeriden bilgi veriyorum. Merhaba sevgili işçi kardeşlerim, hepinize iyi mesailer dilerim. Az önce Türk İş Genel Merkezi'ni aradım. Kamu çerçeve protokolü ne durumda diye bilgi aldım. Türk İş Konfederasyonu ile yaptığımız görüşmede Çalışma Bakanlığı'nın kamu çerçeve protokolü toplantısı için henüz saat on dört kırk beş itibariyle aramadığını belirttiler. Genelde toplantılar şöyle oluyor. Bakanlık yetkilileri Türk İş heyetini arayıp bakanlığa gelin diyormuş. Bakanlığın ne zaman arayacağı bilinmemekle birlikte bazen saat on beşte arayıp saat on yedide toplantıya gelin dediği de oluyormuş. Yani biz bu bilgiyi aldığımız saat on dört kırk beş itibariyle bugünlük bir görüşme olmadı. İlerleyen saatlerde de olmazsa kamu çerçeve protokolü görüşmeleri yani sal-, salı günü yarın anlatıldığı gibi yarın saat yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Ve biz de yine içeriden ilk bilgileri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Tahmini bu hafta içinde görüşmeler bitip anlaşma sağlanır. bir Mayıs'ta ise Cumhurbaşkanı açıklama yapar diye düşünüyoruz. Aynı zamanda bir Mayıs İşçi Bayramı'nda işçiler ve memurlara da bir maaş zammı müjdesi gelebilir. Bizi takip edin arkadaşlar. Memurlar haber nokta com özel haber, kaynak gösterilmeden kullanılamaz. Link paylaşılarak haber ve video paylaşılabilir arkadaşlar. Özel haberleri ilk bizden alıyorsunuz ve almaya bizden devam edeceksiniz. Kamu işçileri adına Türkiye'nin en iyi YouTube kanalıyız, Türkiye'nin en iyi web sitesiyiz ve Türkiye'nin en iyi Instagram sayfasıyız. Linki videonun altında var. Tıklayın, Instagram sayfamızı takip edin arkadaşlar.